Coin Saati'nden herkese selamlar. Dün sizlerle birlikte InfoFi kavramını ve Kaito ile Cookie projelerini incelemiştik. Bugün de InfoFi ile Airdrop kazanılabilir mi başlığını ele alacağız. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Dünkü videomuzda Kaito ve Cookie projelerinin özelliklerini ve ödül sistemlerini incelemiştik. Bu videonun devamını izlemeden önce o videoyu izlemenizi öneririm. Linki açıklama kısmına bırakacağım. InfoFi nedir? InfoFi zincir üstü verileri derleyip projelerin keşfedilmesini sağlayan bir Web3 bilgi platformu arkadaşlar. Aynı zamanda bazı projelerin erken destekçilerine airdrop kazandırabilecek görevleri listeleyerek kullanıcıları ödüllendiren bir sistem. Şimdi Kaito ve Cookie projelerinin kendi bünyesinde ödül sistemleri bulunuyor. Kaito'da YEP puan sistemi yer alırken Cookie'de bu Snap sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu sistemler nelerdir arkadaşlar? Hemen arkaya da Kaito'nun YEP puan sayfasını, YEP sistemini yansıtalım. YEP puan sistemi kullanıcıların kaliteli içerik üreterek, yorum yaparak veya araştırmalara katkı sağlayarak YEP puanları kazandığı ve bunun karşılığında airdrop aldığı bir sistem arkadaşlar. Bu sistemde topladığınız YEP puanları gelecekteki token dağıtımlarında yani airdroplarda ödül olarak kullanılıyor. Daha önce Huma Finance ve Virtuals Protocol gibi projeler Kaito'nun en aktif kullanıcılarına token dağıtımı yani airdrop gerçekleştirdi. Cookie'nin Snaps puan sistemi ise şöyle arkadaşlar. Aslında mantık yine Kaito'nun YEP puan sistemindeki gibi kullanıcılar kaliteli içerik paylaşarak, yorum yaparak veya kampanyalara katılarak Snaps puanları kazanıyor. Biriken Snaps puanları da Cookie tokenlarıyla değiştirilebiliyor. Peki airdrop kazanmak için ne yapmalısınız? İlk olarak Kaito'nun YEP sistemiyle başlayalım. Bunun için arkada da gördüğünüz yeps.kaito.ai adresine girmeniz ve ardından üye olmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada yazan sign in bölümüne tıkladığınızda zaten X ile burada üye olabileceğinizi, X ile giriş yapabileceğinizi gösteriyor. Buradan tıkladığınızda uygulamaya izin ver diyorsunuz. Bilgilerinizi kontrol ediyorlar. Şu anda hata verdi ama bakalım bir daha deneyelim. Tekrar sign in diyoruz. Twitter seçiyoruz. Continue diyoruz. Uygulamaya izin ver. <clears throat> Evet, şu anda hata veriyor ama burada genel olarak şöyle anlatayım arkadaşlar. Giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra karşınıza YEP puanlarını ve sistemini tanıtan bir ekran geliyor. Bu ekranda arkadaşlarınızı katılmaya yönlendirerek daha fazla YEP puan kazanabileceğiniz ve beğeni, paylaşım veya yorum gibi etkinliklerle puan toplayabileceğiniz yazıyor. Ekranın altında yer alan Yepper All butonuna tıklayarak ilerlemeye devam ediyoruz. Daha sonra sizden Kaito Yeps ile ilgili hazır bir tweet paylaşmanız isteniyor. Bir taslak oluşturmuşlar. Onu paylaşıyorsunuz. Paylaşımı gerçekleştirdikten sonra işleminize devam edebiliyorsunuz. Üyeliğinizi yaptınız. Karşınıza uygulama ekranı açıldı. Sol kısımda yine burada gördüğünüz üzere mesela PRTG Arena, Yepper Leaderboards gibi burada başlıklar var, görüyorsunuz. Burada yer alan Kaito Earn bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Sign in yapıyorum fakat hata veriyor. Tekrar deneyelim. Şöyle yapalım. Şimdi giriş yaptı. Burada Kaito Earn bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladığınızda karşınıza gördüğünüz üzere birçok farklı projenin hazırladığı görevler çıkıyor. Bu görevleri buradaki check butonuna tıklayarak farklı bir ekran açıldı, görüyorsunuz. Get Started diyorsunuz. Buradaki yönlendirmeleri takip ederek arkadaşlar bu görevleri yerine getiriyorsunuz. Bu yerine getirdiğiniz görevlerin karşılığında da demin de bahsettiğim gibi YEP puanları kazanıyorsunuz. Kazandığınız bu puanlar daha sonra airdrop olarak size geri dönüş sağlıyor. Şimdi gelelim Cookie'nin Snap sistemine. Burada da cookie.fun sitesine girdiğinizde şu hemen ekranı yansıtıyorum. Şu an yansıdığını düşünüyorum. Bu siteye girdiğinizde şurada Spark Snaps Campaign is live diyor. View diyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyorsunuz. Giriş yap daha fazlasını görmek için. Burada login with X diyorsunuz. X hesabınıza girişinizi yapıyorsunuz. Ardından burada gördüğünüz üzere katılmaya uygun olup olmadığınızı değerlendiren bir ekran çıkıyor ve katılmaya uygun olmanız durumunda ilerlemeye devam ediyorsunuz. Burada da Snap sisteminin ne olduğunu aslında size anlatıyor. Yine next, next, next diyerek <clears throat> ana ekrana geliyorsunuz. Burada da gördüğünüz üzere profiliniz açıldı arkadaşlar. Yine aynı şekilde Snap Campaigns'e tıkladığınızda burada aslında etkin olan ve gelecekteki kampanyalar yer alıyor. Şu anda mesela etkin bir kampanya yok gibi gözüküyor. Gelecek bir etkinlik var 14 gün sonra. Burada bir geri sayım butonu koymuşlar, ekranı koymuşlar.
Bu geri sayımın ardından burada bir kampanya başlayacak. Siz de yine Kaito'da demin gösterdiğim gibi bu kampanyaları yerini gerçekleştirerek puanlarınızı toplayacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında da bu Snap puanları size airdrop olarak geri dönüş sağlayacak. Genel olarak InfoFi'la, yani InfoFi projeleri Cookie ve Kaito'yla airdrop kazanmak aslında bu kadar basit arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.